Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Tower of Fun oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız videomuza geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Robux çekilişi var, katılmayı unutmayın. Her neyse arkadaşlar, Tower of Fun'u istek üzere yaptım ve isteklerinizi arkadaşlar çekiyorum. İstek videolarınız varsa yorumlara yazın. Ben de çekeyim. Bu arada parkur videoları daha çok gelecek. Kendimi geliştirmek istiyorum. O yüzden böyle parkur videoları gelecek. Her neyse devam ediyoruz. Bu mavi kolay. Bence kolay dermişim. Arkadaşlar kolay değilmiş. Böyle pişman olmayın. Error verdi, pardon, ne oldu ki? Hiçbir fikrim yok. Her neyse. Burası kolaymış. Bu arada arkadaşlar Tower of Fun'u çok iyi oynamıyorum. Yani hep yanarsam özür dilerim. Bir de çok parkur var ya içinde. Ondan oynayamıyorum o yüzden. Her neyse. Şu an iyi oynuyorum. Niye bilmiyorum ama normalde hep yanardım. Niye bilmiyorum. Şöyle. Şuradan zıplarsam bir şey olmuyor. Bunda ben ne olduğunu biliyorum. İnşallah o yuvarlak top, yanan top çıkmaz. Çıkmıyormuş pardon. Burada zıplama engeli varmış. Onu yapıyoruz. Ay yanıyordum. Şöyle aa ben kazanıyorum galiba. <laughs> Oh my god. İlk kez kazanıyorum. Cidden ama arkadaşlar ilk kez kazanıyorum bu kadar. Normalde arkadaşlar iyi oynamam. Yani Tower of Fun desem parkur oyunları oynamam ama siz bana güç verdiniz, şu an videodayım. Normalde arkadaşlar yirmi dört saat e, yanardım. Ay, İnşallah can alırlar da can almaları pek fazla inanmıyorum. Niye can alsınlar ki? O kadar para. Aslında ben alabilir miyim? Bilmiyorum ama boş verin süremi. Bu arada arkadaşlar bir etaplık olacak. Şimdi kazanırsam videoyu bitireceğim. Kazanmazsam da yine de bitireceğim. Düştüm. Yine düştüm. Ama hile. <laughs> Nasıl ya? Düştüm ama. Düştüm. Düştüm. Ay düştüm. Arkadaşlar niye bu kadar zor? Neyse görevi beni çok zorlaştırdın bacım. Yemin ederim çok zorsun. Zor insanların lafına gelir. Ya niye bu kadar zor? Artık intihar etme vakti geldi arkadaşlar. Bye bye. Bu arada bin olduk. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu bin benim için çok değerli bir bin. Yani siz benim ailemsiniz. Sizi kimselere vermem. Bu arada Semra ile de çekecektik ama Semra gelemedi. Hasta olduğu için arkadaşlar. Geçmiş olsun kanka buradan. Ee, Semra hasta olduğu için boğazlarım ne e, ağrıyormuş. Bir de çok öksürüyormuş. Şu an hastaneye gidebilirler. O kadar yani. İnşallah iyileşirsin kanka. Aileni bırakma.
Şöyle. Ya. Niye bu kadar zormuş burası? Bu arada ses gelirse özür dilerim. Apartmanda birileri ses yapıyor. Şu kenardan geçmek daha mantıklı. Niye mantıksız olsun ki? Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz renk ne? Benimkisi kırmızı ya da sarı. Çünkü papatyayı, papatyayı seviyorum. Kanalımda papatyalar gibi. Ailemde papatya olduğu için papatyayı çok seviyorum. Arkadaşlar kaç etap kaldı? dört etap kaldı arkadaşlar. İnşallah kazanırız bu beş dakika içinde. Bence kazanırız. Bence de kazanırız. <laughs> Şey, ay arkadaşlar ya. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Orada görmedim. Çünkü ilk kez bu etabı yapıyorum yani. Bu oyunu oynadım ama şu bu etap gelmemişti bana. Çünkü çok oynamadığım için de görmeyebilirim yani. Herkese gelmiş olabilir. Şöyle hop. Aa, burada ben çok yanardım arkadaşlar. Neden? Kafam hep şuralara değerdi. Şu üstünde de arkadaşlar şey olduğu için. Şöyle. Ya burası kolay aslında. Ama öbüründe çok yanıyordum. Burayı kapatacağım çünkü bunda yanıyorum. Ben bu kilit olmasa yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü çok kolay oluyor kilitle. Siz de deneyin. E, yapamayanlar varsa kilitsiz yapsınlar. Ama yapamayanlar varsa gerçekten kilitli yapsınlar. Kilitle daha güzel. Aga be, dondu ama. İnternetim çok yavaş ve sürem de az. Ciddiyim, sürem az. Şu an hiçbir şeye odaklanamam. Ya kazanmazsam arkadaşlar ağlarım iki saat. iki saat ne demek? iki saat değil de beş yirmi saat ağlarım yani. Az yani o da. Zaten bir etap kaldı. Bunu da yaparsam bitiyor. Ha, bu değil. Gri de var. Sonra bitiyor. Şöyle. İnşallah kazanırım arkadaşlar. Kazanmazsam ben ne yapacağım? Ağlayacağım iki saat. Tek onu yaparım yani. Büyük ihtimal ağlarım. Cinnet geçiririm. <laughs> Neyse bitti. Yok bitmemiş. Yok. Bitti zannettim. Şimdi bitiyor arkadaşlar. Çok kolay burası ve bitti. Dedim size yaparım diye. Sizin sayenizde arkadaşlar ikinci oldum. Yahoo, <laughs> dans ediyor.
Şu an ikinci oldum ve buradayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna daha geldik. Şu E'den C'de ben yapmazsam içimde kalır. Yok öyle değil, pardon. E'den C. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna daha geldik arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Çekilişler atacağım. Çekilişlere de katılmayı unutmayın. Her neyse bin olduk. Sizler için bin olduğum için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Atlıyorum. Bay bay.